Herkese merhaba. Bu video kariyerinde sorun yaşayanlar için. Herkesin bildiği gibi çalışma hayatı, kariyer insanın günlük yaşamının önemli bir bölümünü kapsıyor. Dolayısıyla yaptığınız iş, iş ortamı, beraber çalışılan kişiler ve orada yaşanan sorunlar insanı fiziksel olduğu kadar ruhsal, psikolojik olarak da etkilemektedir. Tabii şu an salgın nedeniyle evden çalışanlar dışında hala iş yerine gitmek zorunda olanları düşünecek olursak bu durum onları daha çok ilgilendiriyor. Bununla birlikte kişi işte tüm enerjisiyle çalışmasına rağmen yine de kariyerde ilerleyemediğini fark ettiğinde oldukça motivasyon kırıcı bir durum içinde demektir. Bir de zaten yaptığı işi sevmiyorsa, sırf mecburiyetten para için o işi yapıyorsa kişinin yaşam enerjisinin düşme ihtimali yüksektir. Böyle bir çalışma hayatı içindeyseniz yapabileceğiniz şeyler var. Fakat tabii ki o konu hakkında çalışmanız gerekiyor. Nereden başlamalıyım diye soracak olursanız, işe önce kendinizden başlamalısınız. İşinizle ilgili problem her neyse, örneğin terfi alamıyor olabilirsiniz, yeterince verimli çalışamıyor, diğer personelle veya yöneticinizle anlaşamıyor olabilirsiniz gibi. Sorunu tespit edip o konuyla ilgili kendinizde, davranışınızda, işe yaklaşımınızda veya iletişiminizde neyi değiştirmeniz gerektiğini fark etmelisiniz. Bir başkasını değiştirmekten çok kendini geliştirmek daha kolaydır. İçinizden söylemesi kolay, yapması zor diyebilirsiniz. Peki kendimde neyi değiştirmeliyim? Hangi yönümü geliştirmeliyim? Başarılı olmamda beni geri çeken ne diye düşünüyorsanız, cevabı bir önceki videoda da bahsettiğim gibi kendini tanımak, analiz etmekten geçiyor. Kendinizi bildikten sonra ne yapacağınızı da daha net görebilirsiniz. Aksi takdirde kişi sorunu tam tespit edemediğinde aynı durum veya problemlerle boğuşmak zorunda kalıyor. Ancak kendini tanımak tabii ki tek başına yeterli değil. Kendinizi geliştirmeniz, bunun için çaba harcamanız ve sabır göstermeniz de gerekiyor. İyi haber şu ki günümüzde yararlanabileceğiniz çok sayıda alternatif yollar var. Kendini tanımada, analiz etmede zorluk çekenler için çözüm yolu olarak benim önerebileceğim, kendi mesleğimde olan koçluk görüşmeleri ve doğum haritası analizi olacak. Her videoda bunu vurguluyorum çünkü her ikisi de işe yarıyor. Bu sayede kişilik ve karakter özellikleriniz ne, nasıl tepki veriyorsunuz, ne yaparsanız daha başarılı olursunuz gibi kendinizle ilgili birçok şeyi fark edebilirsiniz. Böylece iş konusunda ne yapmanız gerektiği, kendinizde değiştirmeniz veya öne çıkarmanız gereken yanları daha net görebileceksiniz. Ayrıca koçluk ve doğum haritası kendinizde fark etmediğiniz gizli özelliklerinizi de keşfetmenizi sağlayabilir.
Örnek vermek gerekirse başarı korkusunu ele alalım. Başarısızlık korkusunu biliyoruz da başarı korkusu ne? İnsan başarı, başarılı olmaktan niye korkar diyebilirsiniz. Bunu isim vermeden gerçek bir danışan hikayesinden örnekleyerek anlatacağım. Danışan iş yerinde uzun zamandır uzman kadrosunda çalışıyordu. Yani yaklaşık on bir yıldır aynı görevdeydi ve bütün emeklerine rağmen kariyerinde ilerleyemiyordu. Artık kendisi de bu duruma alışmış, terfi beklentisi kalmamıştı. Ancak çevresinden de kendisine bu konuda baskılar vardı. Hala aynı pozisyonda mısın? Niye ilerleyemiyorsun? Başkaları terfi alıyor da sen niye alamıyorsun? Şeklinde. Kişi son bir çabayla önce doğum haritası analizi yaptırdı, sonra da koçluk görüşmeleri aldı. Ve sonucunda kendisini bilmeden sabote ettiği başarı korkusu olduğunu öğrendi. Bu korkusu onun kariyerinde ilerlemesine engel oluyordu. Kişide başarı korkusunun olması bilinçaltında terfi alıp da yönetici konumuna gelirsem o pozisyonla baş edebilir miyim? O görevin hakkını verebilir miyim? Ya eleştirilirsem? Astlarım ve üstlerimle olan ilişkileri nasıl yöneteceğim? O yetkiyi hak ediyor muyum? Gibi birçok endişe ve korkuyu da beraberinde getiriyordu. Dolayısıyla da işinde yetki, inisiyatif alması gereken durumlarda da geri planda duruyor ya da kararlarında bocalıyordu. Danışan doğum haritası ve koçlukla birlikte bu korkusunu aynı zamanda güçlü yanlarını da keşfettiğinde ne yapması ve yapmaması gerektiğini, hangi özelliklerini geliştirmesi gerektiğini fark etmişti. Peki sonrasında ne oldu diye sorarsanız, kişi altı ay yoğun bir şekilde kendi üzerinde çalışıp geliştirdikten sonra sekizinci ayda terfi ederek yönetici pozisyonunda başka bir işe geçti ve ondan bir sene sonra da müdür konumuna geldi. Yani iki sene içerisinde iki kere terfi etmiş oldu. Örneğe bakacak olursak ikisi de aynı kişi. Başlangıçta uzun yıllar uzman görevde olan da kendisini analiz ettiğinde kısa sürede müdür konumuna gelen de aynı kişi. Sonucu değiştiren durum ise kendisini tanıyarak işin başında nerede hata yaptığını bulmak oldu. Toparlayacak olursak insan isterse değişip gelişebilir. Mizaç değişmese bile kişisel özellikler, karakter değişebilir. Bunun için kendi üzerinizde çalışıp emek harcamanız gerekiyor. Tek bir kişilik karakter tipi olmadığı için çözüm süreci de kişiye göre değişiyor. Kendinizle ilgili tıkandığınız noktalarda uzmanlardan destek almaya çekinmeyin. Önünüzde birçok çözüm yolları var. Seçim sizlere ait. Bugünlük bu kadar. İleriki videolarda da bu tarz konulara devam edeceğiz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kariyerinizi şansa bırakmayın. Hoşça kalın.